Arkadaşlar selamlar. Şimdi bir tane birazdan kit forması forma ile ilgili bir video çekeceğim. Ondan önce bir tane hatırlatma videosu, bilgilendirme videosu paylaşayım dedim. Şimdi bir önceki İtalya ile ilgili paylaştığım videoda şu update son diye bir link bıraktım oraya ama bunu sonradan bıraktım. O yüzden videoda anlatamadım. Şimdi bunun nasıl yapılacağını bilmeyen arkadaşlar için ayrıca bunu dün gece tekrar güncelledim. Bilginiz olsun. İndirip kuran arkadaşlar tekrar indirsin. Yani bir 306 MB boşa indirmiş gibi olacaksınız aslında ama çok da uzun yer kaplayan bir şey değil. Sizin burada kullanmanız gereken sadece şu config, reklam panosu common'dan ilerleyip config'i buluyorsunuz. O şekilde halledeceksiniz. Bir de sizin için şu var. Modules'te hemen şu Lua. Ana ligde şey çalışmıyormuş arkadaşlar. İstiklal Marşı falan okumuyormuş. Onu düzenledim. Bunu da Modules'e atarsınız. Şunu kuranlar, bunu hiç kurmayanlar ve baştan kuracak olanlar için de hemen anlatayım. Onlar da şöyle kuracak. Hemen Sider'a gel. Reklam panosu için Live CPK'ya geliyorsun. Şöyle press as diyorsun. Common'dan BG, model, BG, bil diye ilerliyorsun. Config'e geliyorsun. Bunun içindeki config'i alıp bununla değiştiriyorsun. Onun haricinde bu Faces olayını sadece Ali Koç isteyenler kullansın. Onun haricindekiler kullanmasın. Burada şöyle bir durum var. Şu 42 ile 43'ün yeri değişmiş. Update 2.2'ye güncelledik ya. Orada herhalde bir ID güncellemesi mi oldu? Ne olduysa ben bunların yerini değiştirdim. 42'yi 43 yaptım. 43'ü de 42 yaptım. Klasör isimlerini değiştirdim. Dediğim gibi burada Ali Koç yüzü var. Onu kullanacak olanlar sadece bunu kullanacak. İstemeyenler buraya hiç dokunmayacak. Aynı şekilde ML Menajer'e de dokunmayın. Ali Koç isteyenler için sadece bu. Yoksa siz dokunmayın buna. Daha doğrusu başkanla alakalı bir durum yani o. Hemen onu da geçeyim. Gold Song Süper Ligi Süper Lig'in içine atıyorsun. Trendyol 1. Lig'de de Sivas var. Oraya atıyorsun. Map'ini atıyorsun Golsong server'ın içine. Zaten çoğunuz bunu yaptı ama hem yeni indirecek olanlar hem bilmeyenler için. İtalya Türkiye'yi scoreboard'dan komple siliyorsun. Direkt bunları atıyorsun scoreboard'un içine map ile beraber.
Edit zaten sadece edit. Bunu belgeler atıyorsun, biliyorsun. Entrance'da da Türkiye Kupası'nı siliyorsun. Direkt bunu atıyorsun. Kits'te de formalarda problem olmuş. Gençler Birliği'ni direkt Kit Server'a ya da Süper Lig klasörü kullanıyorsan oraya atarsın. Trendyol 1. Lig içine de direkt şu üçünü kopyala yapıştır yaparsın. Formaları bir elden geçirdim. Problem vardı o üç formada. Modülesi zaten gösterdim. Bunu alıp modülesi atıyorsun. Burada ana ligdeki İstiklal Marşı okumama problemi düzeliyor bu sayede. Bunu bu şekilde yapıyorsun ama ben update sonu kurdum diyorsan dediğim gibi senin işin sadece şu Prets'le Modules, şu ikisi. Diğerlerini kurduysan bulaşma sen oraya. Şimdi bunun yanında bir de şöyle hatırlatma yapayım kafası karışanlar için. Şimdi Fransa yamasını biliyorsunuz arkadaşlar. Mehmet'le birlikte bir yıl önce başlayıp yaptığımız yama. O yama zaten oturdu. Hataları giderildi. Cuk oturdu zaten o yama. Mehmet bunun üzerine düşen takımlar, çıkan takımlar, hatta ikinci lige çıkan takımlar dahil, tanıtım videosunda bahsetmiştim. Dahil hepsini yaptı. Orası %100 yapılı bir vaziyette, kusursuz. İtalya %80 oranında yapılı, %20 kusuru vardır. Niye vardır? Çünkü bu baştan oluşum arkadaşlar. FL26'ya hazırlık. İtalya'yı yapma sebebim de playoff sistemi. Bunu erkenden paylaştım yaz için. Niye paylaştım? Siz kullanın, hataları görün. Ben o hataları düzelteyim ki FL26'da kusursuz olsun, sorunsuz olsun. O da %100 hazır olsun. Şimdi mesela 2 gündür bana Telegram'dan yazanlar var. Bak işte bu İstiklal Marşı okumuyormuş. Bazı takımlarda reklam panoları Serie A çıkıyormuş. Siz bunları söyleyeceksiniz ki ben düzelteceğim. O yüzden paylaşmam bir yandan iyi oldu. Bu hataları gördüm, düzelttim. İşte siz test edeceksiniz ki, söyleyeceksiniz ki ben düzeltebileyim. Yoksa ben nereden bileceğim? Anca oynayacağım da tespit edeceğim de. O yüzden erkenden paylaştım ki yaz boyunca siz hataları, eksikleri bana söyleyin. Ben düzelteyim diye. Dediğim gibi Fransa %100 hazır, kusursuz. İtalya %80 hazır, %20 kusurlu. Onu söyleyeyim. Fransa o konuda daha önde haliyle bir senedir yapılan yama. Mehmet'le güncelleme konusunda dediğim gibi yaptı. İtalya, Fransa olayı bu şekilde. Burada kafa karıştıracak bir şey yok. Onu bir netleştirmiş olalım, bitirmiş olalım. Birazdan da forma yaması gelir zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.